Evet, hepsi girdi sanırsam. Şöyle göstereyim size de. 2, 4, 6, 8. 8 de gelmiş. Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere oğlaklarımız için yapmış olduğumuz yemliği göstereceğim. Bu sene doğumlarımız parça parça gidiyor. Şurası bizim oğlak bölmemiz. İçeride 15-20 günlük oğlaklarımız var. Şöyle karanlık ama gözüktüğü kadar göstereyim. Bunlar da şu an doyma saati. Şimdi emzireceğim bunları. Yine emzirirken de video sonunda görüntülerini size koyarım. Beni bekliyorlar. Hızlıca hemen anlatalım anlatacaklarımızı. Normalde yeni doğanlarımızı hemen şuradaki yemlikte yemliyordum. Parça parça oldu dediğim gibi 2,5 aylık oğlaklarımız var dışarıda. Yine bunlar da 15-20 günlükler içerideler. Diğer o 2,5 aylık olanları 1 aylık olduklarında şuradaki yemlikten rahat bir şekilde yemlemelerini yapmıştık. Buradaki bölmede keçilerimiz olsa da bölmeleri ayrı olduğu için rahat bir şekilde yem yiyebiliyorlardı. Ama bunlar doğmaya başlayınca artık onları büyüdükleri için, 2 aylık oldukları için bu bölmeden çıkarmak zorunda kaldık. Çıkarınca da keçilerin yemlikleri tabii büyük geliyor. Yemediler. Onlara ekstra bir yemlik yapmamız gerekti. Babamla görüştük, sağ olsun. Babamın bu tarz şeyler elinden gelir. Şöyle basit hemen oğlaklarımızı yemleyeceğimiz kadar size de fikir olsun diye çekiyorum. Şöyle bir yemlik yaptık. Gözüktüğü kadar göstereyim. Yine gözükmezse ben bunu gündüz de çekimlerini yaparım. Bu paletin üst ya da alt tarafını artık kestik. Şöyle hatta palet var şurada, örnek olarak göstereyim. Şu paletin şu bölgelerinden babam bunu kesti. Burası açık. Şurayı kapattı. Ters çevirince yemlik olmuş oldu. Yine alt taraftan da gösterebilirim. Şu kısmı yemlik olarak kullandık. Şu bölgeden kesti babam. Alt tarafı açık tabii bunun. Alt tarafını da şöyle kapak yaptı. Daha sonra bize şöyle güzel kullanışlı bir yemlik olmuş oldu. Şimdi şurada büyütme yemim var. Bunu buraya dökeceğim. Oğlaklar dışarıda zaten beni bekliyorlar. Dışarıdaki oğlaklarımız girecekler buraya. Alıştılar artık. Buradan nasıl yediklerini de yine size gösteririm. Şimdi ben şu yemliklerin içerisini yemle doldurayım. Dışarıda 8 tane oğlağımız var. Şöyle aralarda da bölmeler var. Paletlerin yine bölmeleri. Rahat bir şekilde sığıyorlar. Hemen yemlerini doldurayım. İçeride oğlaklarımız buradan yerken de size gösterelim. Evet, yemliklerin içerisini şöyle yemle doldurdum. Hemen oğlakların içeriye girmesi için kapıyı açalım. Zaten alıştılar muhtemelen. Hemen geleceklerdir. Gerçi biraz çekim yapacağız diye vakit harcadık biraz ama herhalde gelirler. Aynen geliyorlar. Evet, hepsi girdi sanırsam. Şöyle göstereyim size de. 2, 4, 6, 8. 8 de gelmiş.
Şöyle biraz yanlarına yaklaşalım. Işığa da engel olmayalım. Aslında bu çekimi gündüz de yapabilirmişiz. Her ne kadar ahırın içinde ışık olsa da biraz karanlık. Şöyle yanlarına sokulabildiğim kadar sokulayım. Çok da rahatsız etmeyelim hayvanlarımızı. Bunlar yerken şöyle biraz anlatalım. Bizim dışarıda videolarını çekmiştim. Ahşap yemliklerimiz var. Yine metal yemliğimiz var. Geçen sene de kullanmış olduğumuz. Onlar bir tık büyük geldi bunlara. Aslında oğlakları dışarı çıkardığımda burada o metal yemlikten yerler diye düşündüm. Aslında yiyorlar. İki ayağını metal yemliğin içerisine koyup yiyebiliyor ama ayaklarını metal yemliğin içine koyduğu için bu sefer çok az yiyor. Sadece üstlerinden alıyor. Ayağı değdiği zaman kokuyor mu artık bilmiyorum. Temiz hayvanlar tabii. Böyle herhangi bir koku ya da pis hissettiği zaman yemiyor hayvan. Ayaklarını yemliğin içerisine koyduğu an oradan bir daha hiçbir şekilde yem yemiyor. Öyle olunca yemin yarısından çoğu israf oluyordu. Bir 3-5 gün o şekilde yemledim. Tabii mecburiyetten, zorunluluktan. Ama sonra dediğim gibi babama bu şekilde durumu söyledim. Buraya uygun bir şey yapalım diye. Biraz düşündük. Ayaklarını da sokmasınlar. İşte içine de giremesinler. Nasıl bir şey yapabiliriz diye. Böyle bir şey çıktı ortaya. Yani bunu da size fikir olsun diye sunuyorum. Geçen sene de yemlik konusunda, oğlakları yemleme konusunda bayağı zorlanmıştık. Tabii geçen sene biraz daha sayımız az olduğu için bir şekilde yedirdik. Sonra en sonunda şunu yaptık. Mesela bu bizi bayağı rahatlatmıştı. Bir parça olduğu için o sadece işimizi görmüştü ama bu sene hem aralıkta doğumlarımız oldu. Şuradaki oğlaklarımız, hem içeride 15-20 günlük oğlaklarımız var. Onlar için ayrı bir daha yemleme gerekecek. Bu şekilde ekstra bir yemlik icap etti. Güzel şekilde de yiyorlar. Güzel oldu. Çok da kullanışlı oldu. Keçiler de yine şimdi biraz sonra kapılarını açacağım. O zaman bitmiş olacak. Keçiler için de dışarıda farklı bir zaten yemleme yapıyorum şu an. Güzel oldu. Dışarıda keçiler yiyor. İçeride bunlar yiyor. Hatta keçileri de yine biraz sonra yemlediğimde görüntülerini gösteririm. Şimdi sağacağım çünkü. Sağıp içeridekileri doyuracağız. Bizim sabah akşam bu şekilde geçiyor. Sabah da yine bu şekilde ilk önce 2-2,5 aylık olan oğlaklarımızın önüne bu şekilde yem koyuyorum. Sonra hemen gidip keçileri sağıp içerideki küçük yavruları biberonla besliyorum. Daha sonra iş bittikten sonra da keçilerin önüne yem verip keçileri doyuruyorum. Üçünü de farklı farklı arka arkaya doyurmam gerekiyor. Öyle olunca hem sabah hem akşam biraz işler uzuyor. Bir saat, 1,5 saat kadar akşam bu şekilde işim oluyor. Sabah biraz daha kısa. Sabah yemleme yapmadığım için dışarıya çıkıyoruz çünkü. Sabah sadece içeridekileri ve buradaki oğlakları doyuruyorum. Keçileri zaten dışarıya çıkardığımız için ekstra onlara bir yemleme yapmıyorum. Ama akşam böyle bir saatten fazla, 1,5-2 saate yaklaşıyor hatta bazen. İşim uzayabiliyor.
Bunlar da bitirmek üzeredirler zaten. Yem miktarını biraz daha artıracağım. Gün gün önlerinde kalmadıkça artırıyorum. Aslında tabii oğlakları bu şekilde yemin önünde bıraksak yiyebildiği kadar yese daha güzel olur mu? Olabilir. Ama öyle bir imkanım yok. İşte ben sağım yapana kadar bitiriyorlar zaten. Aslında önlerinde sürekli dursa sabaha kadar gelip gidip yeseler daha güzel olabilir tabii ki de ama yani şu bölmenin içindeyken onu yapabiliyordum. Önlerine şu yemliği doldurduğum zaman sabaha kadar önlerinde yem duruyordu. Otları da önünde duruyordu. Ama şimdi ayırmak zorunda kaldığımız için, çünkü diğerleri ufak kalıyor yanlarında. Bunlar artık bayağı büyüdüler. Ötekiler hele ki ilk doğdukları zamanlar ufak oluyorlar. Mecbur ayırdık. Şimdi de kapıyı açacağım biraz sonra. Keçiler buraya gelir. Yem yedirmezler. Ondan dolayı bir saatte, 1,5 saatte artık ne kadar yiyebilirlerse bu şekilde yapıyorum. Ama böyle de yiyorlar. Bir saatte, 1,5 saatte zaten kalmıyor bile. Muhtemelen bir 5-10 dakika sonra önlerinde hiç bırakmayacaklar. Böyle de işimizi görüyor. Şimdi işi tabii hızlandıralım. Aslında böyle oğlakları yem yerken falan görüntülerini çok seviyorsunuz. Ama burada daha fazla ben durmayayım. Hemen sağımımızı yapalım. İşi de biraz hızlandıralım. Size oğlakları da emzirirken göstereyim. En son keçilerimizi de yemlerken onun da görüntüsünü gösterelim. Videoyu bitirelim. Bu yemlikle alakalı da sanırsam anlattık. Yani fikir olsun diye dediğim gibi size göstermek istedim. Geçen sene ben çok zorlamıştım. Yağ tenekeleriyle de yine geçen sene içeriye yağ tenekesinden yer yapmıştık. Böyle ortasını kesmiştik kafası girecek şekilde yağ tenekesinin. Onun içerisinde yediriyorduk. Yani böyle çeşitli tabii ihtiyaçlar yeni icatlar doğuruyor. Bu sene için bu güzel. Böyle bir fikir size de vermiş olalım istedim. Yine yorumlarda da sorabilirsiniz. Yerden bir 4-5 parmak kadar yukarıda. Tabii bunu da 1-2 oğlağı alıp böyle deneyerek sabitledik. Biraz daha aşağıya da biraz daha yukarıda yapabilirdik. Biraz daha yukarı yapsak bu sefer ayaklarını sokma durumları oluyor. Bu tam ideal oldu. Evet, ben hemen sağıma geçeyim. Yine içeridekileri emzirirken görüntülerle devam ederiz. Birazcık karanlık ama şöyle oğlağımızı da size emzirirken gösterelim. Bu biberonla besleme ile alakalı videolar yapmıştık. Yapay besleme ile alakalı avantajlarını, dezavantajlarını bunları söylemiştik. Bir uyarı daha yapalım. Yani zor, gerçekten uğraşması zor. Bu şekilde biberonla beslemek. Her gün uğraşmak gerekiyor.
Ve yanlış bir şey yaparsanız tabi oğlak biberona alışacağı için, yine annesi de yavrusunu bilmeyeceği için geri dönüşü de yok. Git. Ötekiler de daha yeni sütten kesildikleri için alışkınlar biberona. Gelmek istiyorlar tabi ama. Hadi git kızım git. Bitirdiniz değil mi siz yeminizi? Bir 3 gün 4 gün oldu mu hemen anneler yavrularını unutuyor. Yine yavrular da annelerini bilmediği için, biberona alışkın olduğu için geri dönüşü yok. Şöyle 3 tane oğlağı size göstereyim emzirirken. Daha sonra keçilerin yemlemesini gösterelim. Keşke gündüz yapsaydık bunu. Biraz daha çekim kaliteli olabilirdi. Şu an ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ekrandan gördüğüm kadarıyla biraz karanlık gibi. Şöyle biraz ışığı biraz da ben kapatıyorum sanki. Evet, bu bitirdi. Hemen sıradaki oğlağımıza geçelim. Bunu bırakalım yerine. Evet, buna da şöyle şişeden vereceğim. Eski biberonun yıpranan ağzını bu şişeye göre yaptık. Hem biberonun ağzı boşa gitmemiş oldu. Hem de bize fazladan bir tane biberon çıkmış oldu. Bu da artık 15 günü geçti. 20 gün, hatta 20 gün de geçti mi galiba bunlar? Tarihine bakarız. Bunları da bugün yarın dışarıya çıkarmaya başlayacağım. Hatta yarın çıkarırım muhtemelen. Onun da videosunu çeksem bir 2-3 güne de onu yayınlarız. Bu şişede tabii iki hayvanlık var. Şöyle bir kontrol edelim. Biraz daha emsin. Evet, bu kadar yeter sanırsam. Bakalım. Evet, yeter. Al bir iki yudum daha. Kardeşine alalım.
Evet, hemen bu da emsin. Sonra ben biraz hızlanacağım. Size hemen direkt keçileri beslediğimiz kısma atlatırız. Bir tur daha sağacağım. Bu şekilde 3 hayvan 3 hayvan doyuruyoruz. Onun iştahı güzel maşallah, bu hızlı bitirir şimdi. Oğlakların yemlikleri de boşaldı. Onu da size göstereyim. Bu oğlağımızı bıraktıktan sonra. Biz daha içerideki küçük oğlakları emzirmeden dışarıdaki büyük oğlaklarımız yemlerini yediler. Tamamdır. Seni de koyalım yerine. Şöyle yemlikleri göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ama baya baya bitirdiler. Bir şey kalmadı. Şimdi hemen keçilerin yemlemesine geçelim. Evet, keçilerimizin yemlerini de döktük. Günü bitirdik. Saat şu an 12 oldu. Şöyle ufakları da göstereyim. Ufaklar da böyle iki ayaklarının üzerinde atlayarak yiyorlar. Ama batırıyorlar tabii yemlikleri. Büyüklerden fırsat bulurlarsa eğer kafalarını sokup yiyorlar. Onlar zaten yediği için çok önemli değil onların şu an. Aradan bir iki tane bir şey alabilirlerse kendilerince kar işte. Diğerleri de rahat bir şekilde yiyorlar. 3 tane yemliğe anca sığıyorlar. 2 tane olduğunda biraz sıkıştırıyorlar birbirlerini ama böyle 3 tane olunca rahat ettiler. Bu 2 tane ahşabı bu sene yapmıştık. Bunların da videoları var. Nasıl yaptığımızı, yine neye mal olduğunu da herhalde söylemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, artık gönül rahatlığıyla evimize gidebiliriz. Keçilerimizin işi bitti. İçerisinin ışığını kapatalım. Küçüklere de bir bakalım. Küçüklerin de karnı doydu. Onların da keyfi yerindedir şu an aynen. Burada zıplayan hoplayan oğlaklar var. Yarın ben sıradan başlayayım şöyle. Bunları da dışarıya çıkarayım. Bunların artık meraya çıkma zamanı gelmiş. Işığımızı kapatalım. Yine şuraya dışarıya su koydum yanlarına. Normalde içeriye su koymuyorum. Sularımız dışarıda. Ama bir tane böyle yanlarına koydum. Yem yiyorlar. Susarlar diye. Şöyle ufakları da göstereyim size.
Büyüklerden kapabildikleri kadar kapıyorlar. Evet, artık günü bitirelim. Şöyle ahırımızdan dışarıya çıkalım. Hayvanları da rahat bırakalım. Bizim günümüz bitti. Kapıyı bağlayacağım. Sonra istirahat edeceğiz. Sabah mesaiye devam. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.